Değişim burada. Vodafone. Anı yaşa.
444 0333'ten 5 dakikada kredi. Türkiye'nin 5 dakikada kredi veren tek bankası Garanti.
Krediyi almışız. Ne oluyor bu ülkede ya? Kadınlar ele geçirecek bu ülkeyi.
Opet'ten kat kat kampanya. 27 Mayıs'a kadar her 75 YTL'lik alışverişinize bir şans. Büyük çekilişle bir Alfa Romeo 159, 11 Ford Focus, 11 Fiat Doblo, 55 Beko Plazma TV, 77 Beldeyama bisiklet ve 333 Samsung cep telefonu kazanma şansı. Üstelik Opet kart ve tüm parolu kart sahiplerine kazı kazan kartlarında boş yok. Mike ve peluş bebeklerinden bit oyuncaklarına anında milyonlarca hediye. Ayrıntılı bilgi opet.com.tr ve katılan Opet istasyonlarında.
Bizim inşaat için hemen bir ekstraktör lazım. Eksportör. Ekstraktör. Ekstrantör, eksportör. Ekstravatör. Ekskavatör. Ekskavatör lazım.
Hazır.
Bir leasing işlemi bu hızda ele alındığında işlerinizin nasıl bir hızda büyüyeceğini düşünün. Sonra bize gelin. Çünkü acil leasing hizmeti burada. Türkiye Finans, bankamız hepimiz için.
Ekskavatör, ekskavatör.
Merhaba.
Buyurun.
Bir ekmek alabilir miyim?
Tabii.
Fır fır fırıncı, fırıncının küreği, akşama unu ekmeği, fır fır fırıncı, fırıncının küreği. Akşama unu ekmeği. Türkiye'nin en büyük fırını Uno.
Chevrolet'den indirim bayramı. 22 Nisan 2 Mayıs 2007 tarihleri arasında bir Chevrolet bayine gelin. Fırsatı kaçırmayın. Chevrolet. Artısı büyük.
Yarım saat sonra oradayım.
İyi bir temizliğe ihtiyacınız varsa Mr. Muscle yanınızda. Tek sıkışta en zor yağı, kiri çizmeden, ovalamadan anında söker atar. Güçlü formülüyle hem pratik hem de hijyenik. Her zaman her yerde tam temizlik için Mr. Muscle Mutfak. Üstelik limonlusu da var. Mr. Muscle. Zor işleri ona bırakın.
Ay'a çıkan ilk lastik. Saatte 1000 kilometreye yakın hıza dayanan ilk lastik. Şimdi de patlasa da gidebilen lastik. Goodyear'dan Run on Flat. Herkesin hayatını değiştirecek bir buluş.
Beko dünyasından çamaşır makinesi fırsatı. Şimdi Beko çamaşır makinesi alana 2 programlı bulaşık makinesi ya da fırın 269 YTL. Üstelik World'e özel 3 ay erteleme ya da artı 6 World taksit imkanıyla. Beko, dünya markası.
Bizim bir çıkış yolu bulmamız lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani ayda, iki ayda bir veya iki uyduk takıyoruz, takmıyoruz. Yeni bir şey bulmamız lazım bizim. Ne haber dijital ikili? Ayıp oluyor. Adam gibi konuşun arkadaşım. Dijital uydu mu uymadı mı? <laughs> Bizim var ya kafanızı ayakkabı vurdum mu?
Aman abi sakin ol. Aman abi.
Onların kalabalıklar içinde kaybolmalarına izin vermeyin. Bugün Türkiye'nin 87 noktasında yüz binlerce çocuk kendini keşfediyor. Eğitim gönüllüleri desteğiyle yeteneklerinin farkına varıyor. Bir çocuk değişir, Türkiye değişir. Eğitim gönüllüleri.
Telsim'e borcu olan kalmasın. Peşinde %75, 4 taksitte %50 faiz indiriminden yararlanın. Bu fırsatı kaçırmayın.
Yeni Ariel 5 yıldız tam 300 lekede bile mükemmel temizlik sağlar. Farkı görmek için Ariel'i mutlaka deneyin. Yeni Ariel, hayattan daha iyisini istediğinizde.
Top 10.
Yeni Pronto Mobilya Temizleyici. Ahşaptan cama farklı yüzeylerde etkili temizlik sağlar, iz ve leke bırakmaz. Yeni Pronto Mobilya Temizleyici.
Daha güçlü, daha konforlu, daha ekonomik, daha büyük. Yeni Honda Civic. Şimdi Türkiye'de ilk defa 6 yıl 150 bin kilometre Honda tam garanti ayrıcalığıyla.
Suyun değerini bilmek, suyu özenle tüketmek gerek. Ülkemizin pırıl pırıl geleceği için. Pilsa plastik boruları. 35 yıldır her suya hükmeden boru. Dünyada da.
Her eve, her zevke uygun bir Viko mutlaka vardır. Viko, aydınlık elinizde.
Keşif, takım çalışması, arkadaşlık.
Ben çok keyif aldım.
Lassa ile unutamayacağınız bu tecrübeyi yaşama fırsatı için www.confetus.com.tr adresine girip yaşadığınız bir keşif hikayesini bizimle paylaşın.
Uyumaya bile zaman yok, bayıldım ben.
Bu muhteşem maceraya katılma şansını kaçırmayın.
Nesine? Her zamankine. Benim demesi.
Kim bilir o gelecekte neleri önemseyecek, nelere değer verecek. Ama şurası kesin ki İş Bankası Kumbara fonuyla onu bekleyen çok değerli bir gelecek.
Türkiye çaresiz değil. Bütün bu sorunları çözmek mümkün. Hepimiz için insanca, onurlu, güvenli bir hayat mümkün. Ben sizi taraf seçmeye değil, yeni bir hayat seçmeye çağırıyorum.
Değişim burada. Vodafone. Anı yaşa.